Evet.
Vallahi para kazanmayın ya. Nasıl yaparsan
Bozma abi. Kendimizi çekmeden. Onur abi bir mikron yaklaş. Çok Hoppa. Kaldı. Sadece öne doğru geliyorsun. Evet. Evet, çok güzel.
Bana doğru mu?
Bir mikron daha bana doğru döneceksin abi. Çok güzel. Birbirinize bakın bakalım. Ne kadar ısrarcı. Çok arabadan dışarı.
Evet.
Olur. Bakayım ki.
Oyuncak araba gibi.
Olur.
Kalpler falan kalplerle tamam.
Ha? Neden olmasın? Evet. Evet. Evet.
Söndürelim mi?
Hadi bakalım. Sen yenge çek onu, karanlık kaldı bu sefer de. <laughs> Çok güzel. Bir bakıyorum.
Evin çıktı falan.
Evet. Çok güzel. Kapıyı da açabilirsin. Açık. Kapının hemen baktığın gibi.
Geçiyor mu tarafa?
Tamam. Sen geç Onur abi şimdi oraya.
Şuraya. Anne bana
Sus sus.
Yenge.
Buradaki konsept bizim yıllardır topladığımız klasik araçları bir araya getirip e, bir platoya çevirip düğün ve nişan organizasyon e, yapacak kişilere e, bir ortam hazırladık. Birçok kişi fotoğraf ve video çekimleri için e, böyle bir talepte bulundu. Biz de gerçekleştirmeye çalıştık. E, şu anda bitmiş sayılır bir platomuz var. Bu şekilde.
Kaç tane aracınız var efendim klasik?
Klasik araç yirmiye yakın aracımız var.
Kaç modelden başlıyor en eskisi? En yenisi kaç model klasik araçlar?
bin dokuz yüz on beşten başlıyor.
bin dokuz yüz on beş modelden başlıyor.
Evet.
E, bin dokuz yüz elli dokuz altmış dörde kadar devam ediyor.
Beğeniyorlar mı buradaki araçları ve konsepti?
Tabii yani çok nadir bulunan araçlar da var bizim platomuzda ve hani her yerde görünen araçlar da var. Amacımız her türlü kitleye hitap etmek ve her türlü, e, zevklere, herkesin, e, istediği nostaljik araçları, e, sergilemek.
İlgi var mı son yıllarda nostaljik araçlarla fotoğraf çekilmek için?
Tabii evet, son yıllarda bayağı bir ilgi var. E, bu son zamanlarda hatta bin dokuz yüz on beş çok ilgi çekiyor. Platomuzda o da bulunmakta ve diğer araçlarımız, nadir bulunan araçlar da bulunmakta.
Son yıllarda moda oldu bu dış çekimler, klasik arabalar. Burada da görmüş olduğunuz gibi Amerika'dan gelen arabalar var. Çok mutlular, çok güzel fotoğraflar çıkıyor, memnunlar.
Sık sık geliyor musunuz buraya fotoğraf?
Sık sık geliyorum. Haftada üç kere, dört kere burada gelin damatlarımızı çekiyoruz.